Merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size şu şekilde dört tane lif ipim var. Bu renklerle çok güzel bir lif modeli örneği yapımını göstereceğim. Dilerseniz hemen videomuza başlayalım. Ee, krem rengi ipimle hemen başlamak istiyorum. Hemen zincir çekerek videomuza başlıyoruz. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı ve zil sesinizi etkinleştirmeyi unutmayınız. Böylelikle yeni videolarımdan daha çabuk haberdar olabilirsiniz. Toplamda sekiz tane zincir çekerek başlıyoruz. Çektiğimiz zincirimizi en baştaki zincirimizle birleştirerek bir tane halka elde ediyoruz. Birleştirdik. İlmeğimizi uzatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Ben fıstıklarımı altılı yapıyorum. Siz dilerseniz arttıra veya eksiltebilirsiniz. Bu şekilde altılı bir adet fıstığımı oluşturdum. Araya bir tane zincir çekiyorum ve hemen diğerine geçiyorum. Bu şekilde tam on iki tane fıstığımızı yapıyoruz. Fıstıklarımızı hemen tamamlayıp devam edelim. <clears throat> Evet, on iki tane fıstığımı yaptım. İlk fıstığımın zincirine bas-, batarak ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Bir zincir atıyorum. Hemen buradan kesip ipimizin rengini değiştirelim. Evet, ipimi kestim kaldığım yerden. Hemen yeşil ipimi takıyorum.
Evet, yeşil ipimi taktım. Hemen başını dolayıp ilk fıstığımın, iki fıstığımın arasına bir tane fıstık oluşturacağım. Evet, ilk fıstığımı bu şekilde iki, alttaki iki fıstığımın arasına oluşturdum. sekiz e, fıstığımı oluşturduktan sonra hemen üzerine sekiz adet zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane çektiğim zincirimi hemen fıstığımın tepesine birleştiriyorum. İlmeğimi biraz uzatıp hemen ilk fıstığımı yaptığım noktaya tekrar bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu şekilde ilk fıstığımızı oluşturduk. Hemen araya bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Başını dolayıp şu boşluğuma değil bir boşluk atlayıp ikinci boşluğuma hemen fıstığımı oluşturmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Fıstığımı birleştirdim. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Ve ilk fıstığımın tepesiyle birleştiriyorum. Tekrar hiç araya zincir çekmeden başını dolayıp aynı noktaya tekrar bir fıstık daha yapıyorum.
Tekrar araya bir, iki, üç zincir daha çekiyorum ve bu sırayı bu şekilde bir boşluk bırakıp bir tane, e, yani bir boşluk bırakıp diğer boşluğa bu fıstıklarımızı yaparak bu sırayı tamamlıyoruz. Evet, ben sonuna kadar geldim. Yine şu, e, bitirme kısmında paylaşmak istiyorum sizlerle. üç tane zincirimi çektim fıstığımı yaptıktan sonra en son şu ilk başta yapmış olduğum, e, fıstığımın tepesiyle birleştiriyorum. Burayı da yine sizlere göstermek istedim. Üzerine de bir adet zincirimi çekip hemen buradan ipimi kesiyorum. <clears throat> Evet, ikinci sıramızı da bu şekilde yapraklarımızı yaparak oluşturduk. Hemen ipimizin rengini değiştirerek devam edelim. Krem ipimle devam ediyorum. Hemen şuradaki, e, sekiz tane zincir çekmiş olduğum yere bir tane zincir çekiyorum. Bir sık iğne yapıyorum buraya birleştirmek için. Evet, sık iğnemi yaptım. Hemen başını doluyorum ve buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Bir. Tekrar aynı şekilde ikili trabzan iki. Tekrar başını dolayıp aynı noktaya ikili trabzan üç. Tekrar dört, beş ve altı. altı tane ikili trabzanımı yaptım. Hemen bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Başladığım noktaya, yani üç tane zincirimin dibine şu şekilde batarak ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrar başını dolayıp aynı boşluğuma bir altı ikili trabzan daha yapıyorum.
Bu şekilde hepsini bu şekilde dolaşacağız. Şuradaki araya bir tane sık iğne yapıyorum. Sık iğnemi yaptıktan sonra yine aynı şekilde başını dolayarak ikili trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane ikili trabzanımızı yaptıktan sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Tam dibine ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrar başını dolayıp ikili trabzanlarıma devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Eğer çok boşluk kalırsa, eliniz gevşekse mesela şurada renk görünmesin diye yedi tane sekiz tane de yapabilirsiniz bu sırayı. Ya da içine çektiğiniz zinciri biraz daha azaltabilirsiniz. Ee, el ayarınıza göre onu ayarlayabilirsiniz. Bu sıramızı da bütün bu yaptığımız zincirlerimizi bu sırayı bu şekilde <clears throat> dolanarak devam ediyoruz. Aralara geçerken şu ara zincirlerimize de sık iğne yapmayı unutmayınız. Hemen bu sırayı da bu şekilde tamamlayıp devam edelim. Evet, burayı da tamamladım. Şu ortasına son e, sık iğnemi yaptım. Üzerine bir adet zincir çekip hemen bu ipimi de buradan kesiyorum. Beyaz rengimizi de şöyle tamamladık. Şimdi diğer sıraya nasıl geçelim? Hemen ipimizin rengini değiştirelim ve başlayalım. Evet, hemen ipimi hazırladım. Hemen şu yaptığımız beyazlardan bir tanesinin arkasını hazırlayalım. Şuradaki iki fıstığımızın arasına ipimizi bağlıyoruz. Şöyle göstereyim. İki fıstığımızın arasına, burası ön yüzü ama bunu şöyle katlayarak fıstığımızı oluşturacağız. İlmeğimi uzattım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Dediğim gibi fıstıklarınızın sayısını arttırıp eksiltebilirsiniz. Görüntüsü bu şekilde olacak. Araya hemen yine el sıkılığınıza göre yapın bunu. bir, iki, üç, dört, beş, beş tane zincirimi çektim. Hemen geliyorum diğer fıstığımın ortasına, başını doluyorum. İki fıstığımın ortasına uzatarak bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane fıstığımı oluşturdum. Yine tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Eğer çok gerilirse burayı beş yerine altı veya yedi de yapabilirsiniz. Çünkü tam şu aralarda kalacak. Bir üst sıra içinde gidebilmemiz için çok e, sıkı olmaması gerekiyor. Buna dikkat edebilirsiniz yaparken. Şimdi orası biraz sıkı oldu gibi geldi. Ben o yüzden şunun sayısını arttırıp devam ediyorum. Çünkü el sıkılığına e, ele göre, tığa göre değişir. bir, iki, üç, dört, beş ve altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yapmıştım zannedersem biraz önce. Dediğim gibi o arayı siz kendi el sıkılığınıza göre ayarlayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yine fıstık sayınızı da dolgunuzu da arttırıp eksiltebilirsiniz. Evet, şöyle açalım. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. Ben size şöyle yaptığım kısmı göstermek istiyorum. Çok güzel, çok farklı, değişik bir model hazırladım sizler için. Daha önce yapan var mı bilmiyorum ama bunu ben bu modeli kendim çıkarttım. Sizlerle de paylaşıyorum. Bu sırayı da hemen böyle tamamlayalım. Üst sıraya nasıl devam ediyoruz hemen görelim. Evet, şu şekilde e, lifimizin göbeği bitmiş oldu. Hemen arka tarafını göstereyim. Arka tarafı bu şekilde. Şimdi tekrar bu zincirin üzerine tekrar devam edip üst sıraya geçmek için zeminimizi hazırlayacağız. Hemen ilk zincirime bu iplerimizi tabii ki en son temizleyeceğiz. İlk zincirimizi hemen sık iğnemle birleştiriyorum. İlmeğimi uzattım. iki, üç, dört, beş ve altı. Fıstığımı yaptım. Araya bir, iki, üç zincir. Altılı fıstıklarımızı buraya yerleştirip zemin hazırlıyoruz. Araya üç zincir, bir, iki, üç zincir, üç fıstık yapıyoruz. Her fıstığın arasına, her iki fıstığın, alttaki iki fıstığın arasına bu şekilde üç tane fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç. Şu arayı üç ya da dört de çekebilirsiniz. Dediğim gibi el sıkılığınıza göre toplanmasını istemiyoruz. Tekrar aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yine bu fıstık, iki fıstığın renkli olan fıstıkların arasına da bu şekilde üç tane, üç fıstık, üç zincir yaparak bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Hemen tamamlayalım. Bu şekilde bütün sırayı devam ediyoruz. Ben şimdi size daha önceden e, bitirmiş olduğum modelimden göstererek anlatmaya devam etmek istiyorum. Çünkü modelin anlatımı bu kadar. Bundan sonrası aynı şekilde devam ederek ilerliyor. Çok aşırı uzun video olmaması için size bu şekilde anlatacağım. Hemen şöyle daha önceki örmüş olduğum modelimden anlatayım. Ortasını anlattım size. Burayı da anlattım. Burayı da yaptık. Arkasına e, renklerimizi koyduktan sonra krem rengi ipimizde, burada beyaz kullandım. Orada kremde ipimizde üçer tane fıstık yaparak komple sırayı dolanıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Dolandık. Dolandıktan sonra yine e, ilk iki fıstığımızın arasına iki tane yeşil fıstıklarımızı yapıyoruz. Üzerine şurayı yapabilmek için e, sekiz tane zincir çekmeyi unutmuyorsunuz. Onu da yine arada bir tane boşluk bırakıp diğerine, bir tane boşluk bırakıp diğerine şeklinde yaptıktan sonra burada ben farklı renkte, tonu olan farklı bir renkte e, lif ipi kullandım. Onu yapıyorsunuz. Tabii ondan önce şu beyaz kısmı yapıyorsunuz. Sonra buna geçiyorsunuz. Şöyle göstereyim. Yine bu sıra bittikten sonra bir sıra düz gidiyorsunuz. Burada e, yuvarlak bir desen olduğu için arttırmamız gerekiyor. Bir alt sırada üç yapmıştık. Oraya kadar anlattım biliyorsunuz. üç yapmıştık. Bu sırada dört yapıyorsunuz. Sonraki sırada da e, arttırarak devam edebilirsiniz. Modelim bu şekilde. Yapımı da bu şekilde arkadaşlar. Umarım e, anlaşılır bir şekilde, net bir şekilde anlatabilmişimdir sizlere. Ben modeli çok severek tasarladım, ördüm. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelamayı ve lütfen kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayınız. Bunun gibi birçok yeni modellerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.